Bugün Vayne oynuyoruz. Bakalım, umarım güzel bir maç olur. Yanımızda Malphite var. Karşımızda Draven ve Lux var. Bakalım. Bırak gelsinler. Bizim ormancımız. Abi son vuruşları. Çık çık, ölme, ölme lan, çık. Geri çekil. Ah be. Neyse. Kill bize kalmadı ama olsun. Olsun, sıkıntı yok. Şimdi ultimiz geliyor yavaştan. Çok kaşınıyor bu. Güzel, kaşınsın kaşınsın. Kaşıyacağız şimdi onu. Biraz beklerse kaşıyacağız onu. Evet, 5 olmuş. Biz de 5 olacağız. Ben de 5 oldum. Evet. Şimdi geliyoruz. Zed geldi. Çok güzel. Oradan öne geçirdi bizi Zed sağ olsun. Koşu yoluna koştuk biz de. Adamın şey yaptığı gibi. Kanka canım yok. Ölürüm girersem. Ya oğlum canım yok canım. Canımı görüyorsun, giriyorsun bir daha abi. Yazık ya. O öldü. Draven burada. 46 saniyem var, ultim yok. Draven 8 olmuş. Biz 6 levelde kalmışız. 7 olduk. Şöyle bir kaçalım. Şöyle şuna şöyle duvara vuralım bir. 31 saniyem var. Şöyle güzel bir... Ya sal abi o kili, sal ya.
O kili salman lazım abi. Bana o kili sal yani. Bana o. Son vuruşları salmıyorsun. Kili salmıyorsun. Ne yapacaksın sen?
Karanlık.
Oo, böyle bir şey olabilir mi ya? Çıkalım şuradan. Ejder aldırmamamız lazım bu Kamil'e. Şimdi yukarıdan abi. Alo.
Her köşede pusuya yatmış. Onları acılarından kurtarıyorum.
Ben bir şeyimi alayım abi, dur. Bekle. Yardım ediyorum sana. Uf, kulağım çınladı fena. Oğlum öldün ya. Boşuna şey yapma.
Parmaklar.
Buraya çekeceğiz adamlar şimdi. Burayı açalım. Bir tur daha ettireceğim.
Onları acılarından
Mavisi duruyor mu? Duruyor. Almayacak mısın? Sana salacaktım. 6 saniye var. 4 saniye var. Şöyle atalım. Abi sen öleceksin galiba ya. Hadi biz şey yaparız da. Şöyle bir tur kaçmam lazım. Şöyle atacağız olmazsa. Şöyle bir ultimi açayım ben buraya. Şöyle şuna bir sıkıştıramaz mıyız burada? Çok güzel.
O kili bana sal diyecektim. Ah be, duvara vurduracaktık, yanlış yaptık. Bir gideyim ben bir. Şu orta kuleyi alalım ya. Şöyle bir tur çıkacağım. Bir tur çıkacağım.
Temizlenir.
Devam. K. Çok güzel.
Gecenin kanatlarında
Çok güzel. Onlar şuradayken bir şu sağ kuleyi ittirelim mi bir tur? Bir tur derken o kuleyi açalım yani.
hepsini arındıracağım.
Çok güzel, bize gelecekler.
Kötülük her köşede pusuya yatmış.
Kanka.
Evladım
Ah be, kaçtı.
Her köşede pusuya yatmış.
Şimdi şu sağ tarafı ittireyim abi. Şuradan bir çık abi sen. Abi orada durulmanın şeyi yok yani. Oraya ben gelemem yani. Gelmem, çıkarım oradan. Orada daha fazla durursan öleceğin belli yani. Adamlar doğuyor. Yok yere sattın orayı yani. Ben satmadım seni, sen kendini sattın yani orada.
Sağ ol. Gece acılarından
Boşuna attım ben onu. Şey attı sandım çünkü.
Kulemiz var değil mi? Orada sıkıntı yok. Kule altı oynarız. Benim 2 saniye ultim geliyor.
Her köşede pusuya yatmış.
Abi çık çık. Ben bir item alıyorum abi. Kardeşim yani İlla satacağız satacağız deyip durdular yani. Ben ne yapayım? İlla gel dedi, kes dedi beni dedi ya. Oyun bitti, güzel oyundu. Yani gördünüz Vayne aslında çok güçlü bir kahraman. Daha da güçlü olabilirdi. Ama oyun başı biraz kötü oynadık. Kötü oynamadık. Yani bizim Malphite'ımız kötü oynadı ama ondan sonra toparladı. Adamın hakkını vermek lazım. Güzel oyundu. Yani kaç K hasar vermişiz? MVP olmuşuz zaten. 8-3-7 ile bakıyorum. 34K hasar vermişiz. En fazla hasar veren biziz. 19K hasar almışız. Hemen hemen Zed'le kafa kafaya oynamışız. Güzel. Güzel maçtı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.